Ben Doktor Mehmet Güllüoğlu, Türkiye'nin e, Darüsselam'da, Tanzanya'da büyükelçisiyim. Darüsselam Büyükelçisiyim. Ödül alan, ödül almaktan başka aslında deneme için yazı gönderen bütün kardeşlerimizi, gençleri tebrik ediyorum. Çünkü Malcolm X gibi e, birinin hayatına dair, dünyaya söyleyecek sözlere dair bir deneme çalışması yapmak bile başlı başına tebriğe hakikaten muhtaçtır. Tebriği fazlasıyla hak ediyor. Mavera Vakfı'nı da bu sene beşinci düzenlenen bu deneme yarışması için tebrik ediyorum. Çünkü e, genelde şu an genç denince akla daha çok dijital belki faaliyetler geliyor. E, belki daha eğlence merkezli faaliyetler geliyor ama bizler aslında edebiyatımızla, bizler kıymetli insanlarla, bizler dünyaya söylenecek bir bilgi birikimiyle, manevi birikimle donanmamız gereken insanlarız aynı zamanda. O yüzden Mavera Vakfı'nı da bu genç kardeşlerimize yönelik bu yarışmadan dolayı ayrıca tebrik ediyorum. E, seksen beş milyonluk nüfusumuz biraz aslında büyük bir nüfus. Bu nüfusun içinde birçok güzel örnekler olduğu gibi zorlu kötü örnekler de var. Ama bizim görevimiz bu güzel örnekleri artırmak, bu güzel örnekleri yaymak, onları duyurmak, onlarla başkalarıyla da paylaşmak. Bugün belki bu vesileyle, bu yarışma sebebiyle Malcolm X'i okuyan birçok kardeşimiz oldu. Ee, geçtiğimiz yıllarda diğer kıymetli isimleri okuyan birçok insan oldu belki, birçok kardeşimiz oldu. İnşallah bundan sonraki yıllarda da başka kıymetli isimlerin anısına, başka kıymetli isimlerin fikirlerini bilecek şekilde deneme yarışmaları olur. Biz de kardeşlerimizi seve seve izleriz, onları takip ederiz. Tekrar bütün Mavera Vakfı yönetimini, mütevellisi ve e, deneme yazan, ödül alan bütün kardeşlerimizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun kardeşim.